Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için salata turşusu tarifimi hazırlıyorum. Videomun sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle uygun bir kasenin içerisine bir yemek kaşığı kaya tuzu, bir su bardağı sirke alıyorum, karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra kenara alıyorum. Ardından domates, biberi ve maydanozu doğrama işlemine geçiyorum. Domatesleri ortadan ikiye kesiyorum. Baş kısmını aldıktan sonra küp küp doğruyorum. Toplamda iki kilo domates kullandım. Dilerseniz domates miktarını arttırabilirsiniz. Domateslerin tamamını bu şekilde doğradım, hazırladım. Ardından biberlerin baş kısımlarını kesiyorum. Biberleri de aynı şekilde doğruyorum. Biberleri doğradıktan sonra doğramış olduğum domatesin üzerine ilave ediyorum. Ardından yarım demetten az maydanozu da ince ince doğruyorum. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup videomu sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız çok sevinirim. Birbirinden güzel tarifler için bildirim zilinin sesini açmayı unutmayınız lütfen. Maydanozları doğradıktan sonra onları da doğramış olduğum domates ve biberin üzerine bu şekilde alıyorum. Ardından bir baş sarımsağı da iri iri doğruyorum. Bütün sebzeleri doğradım, hazırladım. Daha sonra sirke ve tuzu tekrar şöyle bir karıştırıyorum ve sebzelerin üzerine döküyorum. Yarım su bardağı zeytinyağını da üzerine döküyorum ve güzelce karıştırıyorum. Bu konuyla bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yine aynı şekilde buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmında herhangi bir çiçek, böcek, emoji olabilir. Benimle paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz.
Bütün malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra kavanozlara dolduruyorum. Malzeme listesinin tamamı açıklama bölümünde olacaktır. Oradan da bakabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz çevrenizde ve arkadaşlarınızla, hatta sosyal medyada da paylaşırsanız çok sevinirim. Kavanozları doldurduktan sonra kavanozların kapaklarını bir tencerenin içerisinde kaynattım. Kuruluyorum. Kuruladıktan sonra kavanozların kapaklarını sıkı bir şekilde kapatıyorum. Kışlık salata turşumuz hazır. Sizlerin de gördüğü gibi gerçekten de muhteşem oldu. Güneş görmeyen serin yerde muhafaza ederseniz veya buzdolabında muhafaza ederseniz daha iyi olur.
Kapağını açtığınızda dolaba koyarsanız iki gün üç gün boyunca tüketebilirsiniz bu şekilde. Sizlerin de gördüğü gibi muhteşem bir salata turşusu tarifi oldu. Umarım dener ve beğenirsiniz. Beni hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında da benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.